Galiba zaten sosyal hayatınızdan hiçbir şeyden de kopmuyorsunuz. Yani ben gördüğüm örneklerden sonra ama yine galiba diyorum tabii siz yanıtlayacaksınız.
Tabii. Tabii. Yani dediğim gibi kontrol altına alınabilen bir hasta.
Evet, evet.
Bir hastalığı siz kontrol altına alabiliyorsanız o zaman hastayı semptomsuz, gece uyanmaları olmadan, yaşam kalitesi düşmeden, ek tedavilere gereksinim duymadan yaşatabiliyorsunuz demektir.
Şeker hastalığı gibi.
Bu da çok önemli bir avantajdır bir hastalık için. Şimdi eğitimin dışında tabii ikinci olay, eğer bir kişinin alerjene duyarlılığı varsa ondan kaçınması ve sakınması. Mesela sizin kedileriniz. Evet, çok seviyorsunuz belki ama sizde gerçekten bir olay oluşturuyorsa, bir sıkıntı yaratıyorsa düşünülmesi gerekir. İşte mite alerjiniz, ev tozu akarlarına alerjiniz var. O zaman korunma, sakınma yöntemlerine dikkat edeceksiniz. Bunların konsantrasyonunu azaltacak önlemleri alacaksınız. Yani buna göre kendinizi korumanız gerekiyor. Daha sonra da kullanacağımız ilaçlarımız var. Şimdi astım hastalığının ana ilaçlarını biz inhaler yolla, yani solunum yoluyla, nefes yoluyla kullanıyoruz. Hastalarımızın kafasında ilk tanı aldıklarında bu inhalerleri yazdığımızda değişik sorular çıkıyor. İşte ben bunu kullanırsam bu bende bağımlılık yapar mı? Bu bende direnç geliştirir mi hastalığa karşı? Çünkü komşusunu dinliyor. İşte akrabalarını dinliyor. İşte bunu amcamın oğlu kullanmıştı. İşte bu ilaçtan bir daha ayrılamadı. Amcanın oğlu kullandı, ayrılamadı ama hastalığın kronik özelliğinden dolayı sürekli kullanması gerektiği için ayrılamadı. Bu ilaçları hastalarımıza kabullendirmemiz lazım. Kullanımlarında uygun hastaya uygun ilaç, uygun inhaler seçimini mutlaka yapmamız lazım.
Uygun doz bir de herhalde değil mi hocam?
Ve ana ilacımız da inhaler yolla kullanılan kortikosteroidler, yani halk arasında kortizon olarak bilinen ilaçlar. Ama bunlar bizim ağızdan kullandığımız kortizon gibi yan etkilere sahip olan ilaçlar değil. Biz bunları hava yoluyla, solunum yoluyla aldığımız için ilacı direkt olarak akciğerlere, bronşlara gönderiyoruz.
Tabii istediğiniz bölgeye.
Düşük dozda, evet, istediğimiz yere en düşük dozda ve en az yan etkiyle gönderiyoruz. O yüzden sistemik kortizonda gördüğümüz yan etkileri biz astımlı hastalarımızın uzun süren tedavilerinde görmüyoruz. O yüzden hastaların bu konuda korku ve endişe duymamaları gerekiyor. Çocukluk çağından itibaren bu ilaçları güvenle kullanıyoruz. Erişkin yaşta da devam ediyoruz. Şunu da söylemek istiyorum. Çok korkuyor hastalar. İşte kilo yaptı bende kortizon. İnhaler kortikosteroidlerin böyle bir yan etkisi yoktur. Neden kilo yapar? Astım tanısını alan hasta aktivitelerini durdurur bir anda. Köşeye çekilir. Evin işlerinden elini eteğini çeker.
Doğru. Bir de çok yürüyemiyorlar falan gibi bir durumlar var ya.
İşte ama tedavi alırsa yürüyecektir.
Değil mi? O biraz bahane tabii.
Beslenmesini arttırıyor birazcık. İşte pekmezler, ballar falan.
Ballar değil mi?
Yani bu bizim kulaktan duyma direncini yükselt, hastalığı yenersin.
Aa tabii o çok vardır.
Ama bunlarla alakası yok. Hatta diyoruz ki sakın kilo almayın. Yani kilonuzu korumaya çalışın.
Kilo galiba kötü etkiliyor değil mi hocam?
Tabii baştan beri de söylüyorum. Çocukluktaki meyil, daha sonra ileri yaşlardaki kilo, Olumsuz etkiliyor hastalığı her şekilde. O yüzden bu inhaler ilaçların düzgün kullanımı gerekli. Şu anda ülkemizde dünyada bulunan bütün astım ilaçları var. Bunun dışında tabletler de var. Değişik hastalarda kullanabildiğimiz tablet ilaçlarımız da var astım tedavisinde kullandığımız, ama dediğim gibi her hastaya göre, hastanın ağırlık derecesine göre, hastanın ilacı kullanma durumuna, kabullenme durumuna göre biz hekimler tedavilerimizi düzenliyoruz ve hastalarımızı düzenli kontrol altına alıyoruz. Diyoruz ki hastalığınızla arkadaş olun, iyi arkadaş olun, dost olun ki başınıza iş açmasın, sizi sıkıntıya sokmasın.
Peki ne zaman tüplere, oksijene, ekstra oksijene ihtiyaç duyuyor hastalar?
Özellikle biraz önce bahsettiğim ataklar döneminde. Şimdi bir hasta diyelim ki düzenli ilaçlarını kullanıyor, herhangi bir problemi yok. Fakat çeşitli tetik çeken faktörler var hastayı krize sokan, atağa sokan. Mesela biraz önce söyledim, o alerjenle karşılaşması, polen mevsimi, her şey güzel giderken birdenbire polen mevsimi geldi. İlaçlarını düzensiz alıyordu veya yetersiz alıyordu. Hasta birdenbire hırıltısı, hışıltısı ortaya çıkmaya başlıyor. İşte atak geçirmeye başlıyor. Bu atağın durumuna göre hastalar hastaneye başvurduklarında bazen makinalarla verme durumunda kalıyoruz ilaçları ve o zaman da ek oksijen tedavisine gerek duyuluyor. Yani bunlar atak döneminde, kriz döneminde ihtiyaç duyduğumuz ilaç grubudur. Mesela bazılarında enfeksiyondur tetikleyici faktörler. Grip, her gribal enfeksiyon geçirdiğimde der hasta, sıkışıyorum, nefesim daralıyor.
Grip mesela, evet.
Çok sık karşılaşırız bununla. O yüzden hastalarımıza diyoruz ki her sene Eylül ya da Ekim ayında grip aşısı olun. Gripten mümkün olduğunca kendinizi korumaya, az geçirmeye çalışın ki her grip geçirdiğinizde şikayetleriniz artıp sizi hastaneye gitmenize gerekli kılmasın, zorunluluk oluşturmasın.
Evet, astımla ilgili böyle bir yaklaşım var. Grip aşısını doktorlar mutlaka öneriyorlar.
Evet, yani her sene eğer sık grip geçiriyorlarsa biz bunu öneriyoruz hastalarımıza.
Peki hocam, tedavi edilmezse astım, ben o krizleri bir şekilde atlatacağım derse kişiler ne olur?
İşte o krizleri bir şekilde atlatamaz. Belki bir iki tanesini atlatır. Çünkü zaten hastalığın tanımına baktığımız zaman, hastalığı tanımladığımızda şöyle diyoruz: nöbetler halinde gelir, tekrarlayıcı karakterdedir. İlaçlarla bazen de kendiliğinden düzelebilir. Hastalığın ilk hafif dönemlerinde bu ataklar kendiliğinden, işte hasta cama çıkar, kapıya çıkar, bir şeyler yapar. Belki bir miktar hafiflediğini semptomlarını hissedebilir. Tamamen geçmez. Çünkü mikrobik olmayan o iltihap ve bronş düz kaslarındaki kasılma devam eder atak sırasında. Eğer tedavi olmazsa hastalar, işte sonuçlar sağlıklı bir kişi yaşamak olmak yerine sık hastane ziyaretleri, sık hastane yatışları olan, hatta yoğun bakıma kadar gidecek ağır ataklara neden olabilecek bir duruma Bu da hastalığın ilerlemesine neden olabilecektir. Her astım hastası aynı ağırlıkta hastalığa sahip değildir. Bir kısmı hafif astımlıdır, bir kısmı daha ağır astımlıdır. Ve buradaki önemli şey düzenli tedaviyle biz bunu hastalığı da bir miktar ne yapabiliyoruz? Atak sayısı ne kadar azsa hastamız daha konforlu yaşayıp hastalığın ilerlemesi de bir miktar durdurulmuş oluyor. O yüzden mutlaka tedavi olmalıyız. Kendiliğinden düzelecek bir şey burada yok. Bir de aslında çok önemli, onu da vurgulamak istiyorum. Şimdi astım tedavisinde kortizondur ana ilaçlar, inhaler kortikosteroidlerdir dedim. Bir de bronşları gevşeten bronş genişletici ilaçlarımız vardır. Bunları hiçbir zaman tek başına hastalarımızın kullanmasını önermiyoruz. Bunları aldığında hastalar rahatladıklarını hissediyorlar. Diğer kortikosteroidi aldığında bu hissi pek almıyorlar. Uzun sürede etki ediyor ama esas tedavisi orada.
Bu tedavi edici.
Ama bronş düz kasları gevşeyince zannediyor ki bir anda oh rahatladım, tamam şimdi geçti. Ama o geçici bir süre için, onun kısa etkilileri 4-6 saat etkili, 6 saat bittiğinde tekrardan sıkıntısı başlıyor. Sanki ana ilaçları oymuş gibi tek başına kullanma yoluna gidiyorlar ama bu yanlış, çok yanlış bir yaklaşım. Mutlaka antiinflamatuar tedavi dediğimiz inhaler steroidlerin ana ilaç olarak düzenli kullanılması şart.
Peki ben de şimdiden o zaman 3 Mayıs Dünya Astım Günü'nüzü sizinle birlikte tüm hekimlerin tabii ki sizin nezdinizde kutluyorum. İnşallah astımsız günler ama en azından tedavisinin olduğunu bilmek de bizim için çok önemli hocam. Son artık 30 saniye için ne söylersiniz?
Tamam, ben şunu söyleyeyim. Şimdi ben Türk Toraks Derneği Astım Alerji Çalışma Grubu Başkanıyım. Türk Toraks Derneği bizim en akciğer sağlığını geliştirme yönünde kurulmuş olan uzmanlık derneğimiz. 3000 üzerinde üyesi olan bir dernek. Bu çalışma grubu olarak biz bu sene 3 Mayıs'ta 30'a yakın ilimizde hasta etkinlikleri, halk eğitim toplantıları düzenliyoruz.
Çok güzel.
Halkımıza bunu duyurmak istiyorum. Onun dışında da 40 ilimizde hekimlere yönelik toplantılarımız olacak. Ama bu eğitimlerimiz sadece 3 Mayıs'la devam etmiyor. Yıl boyu devam eden etkinliklerimiz var. Web sitemizden rahatlıkla Türk Toraks Derneği'ne ulaşıp buradan hem hastalıkla ilgili bilgi alabilirler. Hem de şurada gördüğünüz yaşam, astımla yaşam kitapçığımız var. Buradan da bu kaynağa ulaşarak bilgilere ulaşabilirler.
Sahip olabilirler. Peki çok teşekkür ediyorum dernek adına da tabii size.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugünlük bizlerden bu kadar. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere diyoruz efendim. Hoşçakalın. Bebelak'ın sunduğu İyilik Sağlık programı sona erdi.